İlim sıfatı ne demektir? Allah'ımızın her şeyi bilmesi demektir. Fevel latiful habir. Her şeyden haberdar. En ince meselelere vakıf. İlminin sınırı yok. Durdurağı yok. Sonu yok. Böyle bir ilim sıfatına sahip Allah'ımız. Ama ne güzel bir şey değil mi? Her şeyi bilen bir Allah'ın olduğunu bilmek insanı rahatlatıyor değil mi? Teselli ediyor, teskin ediyor değil mi? Ben şimdi düşmanlarımı tanımıyorum. Belki de yüzüme gülen yanımda gezen düşmanlarım var. Bana ne kazıklar atıyorlar. Ajanlık yapıyorlar. Herkesin etrafında dost görünen nice düşmanlar var. Ama insan benim bütün düşmanlarımı Rabbim biliyor. Ben de ona havale ediyorum diye bilince rahatlıyor. Ama şimdi senin Rabbin de senin gibi cahil olsa haşa, bilmeyen biri olsa, karıştıran biri olsa, yanlış anlayan biri olsa ne fayda o Rab'den? Kendine faydası olmayan Rab'den bize ne fayda var? Putlardan Rab olur mu? Odunlardan ilah olur mu? Kerestelerden, efendim ineklerden, e, maymunlardan ilah olur mu? İşte böyle kamil sıfatlara sahip olan, bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan bir Allah'ımız var. O bir Allah'tır. Hepimizin Allah'ıdır. Onun için sevinelim, ferahlanalım. Her şeyi biliyor Allah'ımız. Ona havale edelim. Onun sonsuz ilmine ısmarlayalım.